Tarımsal Üretim ve Ar-Ge merkezimizde çalışan arkadaşlarımızla birlikte Kırlangıç Mahallesi'nde yaklaşık beş ay önce ekilen çimlerin buradaki biçimi, biçiminden sonra kesimi ve düzgün bir formda kırk beş santim genişliğinde yaklaşık yüz on santim uzunluğunda olacak şekilde burada alınıyor. Alındıktan sonra paletleniyor. Paletler kamyonlara, tırlara yüklenerek Beylerderesi Şehir Parkı ve Millet Bahçesi'ndeki hazırlamış olan parkımızın ikinci etabındaki yeşil alanların oluşması için yerleştiriliyor. E, tabii belediyemiz tarafından ilk defa uygulanan bir sistem. Kendi çimimizi kendimiz ekip kendimiz üretiyoruz, kendimiz yetiştiriyoruz. E, bu organizasyonu tamamen Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz marifetiyle dışarıdan da e, çok bir destek almadan e, kendi imkanlarımızla oluşturuyoruz. Hem e, belediyemizin bütçesine ciddi bir katkı sağlamış oluyor. E, Yeşilyurt'u her alanda geliştirmek için, her alanda büyütmek için var gücümüzle canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Buradaki çalışmalar da ilk örneği olan çalışmalar. Eminim ki bundan sonra kazanılan tecrübelerle daha da iyi noktalara taşırız. Gerçekten iyi bir çık-, iş çıkarttığımıza ben inanıyorum. İnşallah burada oluşturulan çimler de Beylerderesi Şehir Parkı'na hazır bir vaziyette serilip halkımızın da kullanımına kısa bir sürede açılacaktır. Emeği geçenlere ben çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum.